Vallahi ben bin seksen p yapmışım hocam. Bir daha yapayım. Devam.
Spike düştü oğlum.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
Bu terlik. Bu da tam senlik.
O ne ya?
Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
Kanka pantolon, kanka pantolon giydim, şu cepten şey çıktı ya. Bu cebe elimi bir attım moruk, bu bir de bu çıkmasın mı? Ananı satayım.
Turkey! We got we got cock! We got cock! Cook! We got cock!
Boşuna tik tik piyasanın babası biziz çünkü anasını
Climate'la her türlü hava koşuluna karşı hazır olun. Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Her yıl iki yüz yetmiş kilonun üzerindeki yüzlerce hastaya zayıflama ameliyatı yapılır.
Oo, afiyet.
Bazen kendimi bir canavar ya da hayvan gibi hissediyorum.
I was just drifting in a random public lobby.
Adamlar ne güzel G T A beş oynuyor. Bir de bizim oynadıklarımıza bak ya.
And then someone flashed their lights. We all knew what that meant.
G T A değil mi o? Ne lan bu? G T A'ya benziyor. Ben öyle de pardon. Sorry. Özür. Ba- baba özür.
Merkezine geliyor. Anlaştık mı Fatsa? Önce hep beraber iftarımızı açıyoruz.
Üstünde Türk bayrağı ama başkan bu ya. Helal olsun. Başkanım seni çok seviyorum. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur. Başkanım. Başkanım şu manyakları nerede bulduk? Başkanım.
My wife's name out your fucking mouth.
Oğlum ben de mi makyaj yapsam ya?
Oğlum bu biliyor mu?
Get at it.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in.
How you so steady with it? They say he have your pockets swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing this shit.
Caner, sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum.
Aramama gerek yok. Çünkü zaten arabada.
Racism, let's do that shit, huh? Come on, if you're racist and you know it, clap your hands. What the fuck, bro?
Ya ne oluyor, ne oluyor kanka, bu nasıl bir ortam ya? Bu ülkenin Joker'ine, Batman'ine ne oluyor ya?
Para kazanmak istiyorsan çalış.
Bu motivasyon sayfalarının admini değil mi bu?
İşte sana verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri bu. Girişimci mi olmak istiyorsun? O zaman girişimcilik yap. Hey. Tavsiyelerin devamı için YouTube sayfamı takip etmeyi unutmayın.
Aşkım ilkim sensin biliyorum.
Bak. Gel gel çay
Ne oluyor?
Allah'ım ya!
Bana lazım belki bile gelemem.
Wow.
Kapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Vallahi spoiler yediniz. Vallahi izle.
Yeah, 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 yeah. Soon as I walk through the door, uh, designer is at the toe.
Nasıl abi, denemek ister misin?
Kendim gülemiyorum oğlum, sen nasıl
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spider.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway like a lazy.
Ay Allah belanı
Çocukların ayarıyla oynama hadi.
vermesin ya. Ulan iyilik olsun diye adama yol verdim, adam gitti kaza yaptı ya. Yaptığım iyiliği
Bizim Reyna fena.
Abi çok iyi ya. Şu çocuk uslanmadı.
Dibine. Acemi.
Helal abi.
Baba bu elmadan önce insanlar uçuyor muydu ama? Ben utanıyorum bu videodan ya. Ya amına koyayım. Beni koymayın buraya. Bu altı çocuğu koyun buraya.
İşte biz de onu söylüyoruz sana.
Hayır işte ben de sana diyorum Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu. Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Kafayı yersin. Bak.
Cyber'ın konseri de böyle olur ha. Don't, don't, don't.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapan detay.
Enstrüman çalması.
Böyle sövmedim. Ben büyüklerime ciddi bir şekilde sövmedim şu zamana kadar. Ama sen bir büyük olarak sen bir orospu çocuğusun abi. Baba çıkan videolara bak. Bir tane normal güzel video çıkmıyor ki amına koyayım ya. Bak gerçekten. Bak yemin ederim. Ben, ben şu zamana kadar
Met this pretty thing nice to me.
Aha. Bundan bir tane be. O siktir. Adamlar ne güzel edit yapıyor ya.
Şu an bu videoyu gerçekten ciddi ciddi şekilde izlediğini biliyorum ama şunun farkına varmalısın. Artık bunların hepsini reddet olsun.
Tamam.
Olan bütün olayların hepsini reddet.
Tamam.
Artık abasa biri olma.
Tamam.
Ve kalk. Uyan.
Tamam.
Kalk ve bas.
Piçin vücuda baksana.
Basıyor.
Ben de oğlum benim bak şu bölge benim sağlamdır mesela. Ha. Bak görüyor musun chat? Şu bölgeyi. Benim de burası sağlamdır yani. Ödül yok mu? Ödül var.